Her tık bir an diyor Hilmi Nakipoğlu. Ve ben şimdi Hilmi Bey'i tarihe kaydediyorum benim kameramda. Benim kameram iki bin on bir yılına ait ama buradaki kamera bin dokuz yüz on bir, yani arada yüz yıllık bir fark var. Biz Hilmi Nakipoğlu Kamera Müzesi'ndeyiz. Burada yüz yılın üstünde de çok daha eski, çok daha hikayeleri olan kameralar var. Eğer merak ediyorsanız şimdi biz tüm hikayeyi Hilmi Bey'den öğreneceğiz. Hilmi Bey, fotoğrafla tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Fotoğraf bin dokuz yüz altmışın ilk yarısıydı. Bir paket fotoğraf e, kartı, birkaç tane film, e, birinci banyo, ikinci banyo dediğimiz kimyasallar. E, annemin çeyiz sandığını açtım, eşyalar çıkardım, içine girdim.
Hı hı.
İlk e, fotoğraf baskısını yaptığım zamanki o heyecan beni aldı buralara kadar getirdi.
Yani annenizin çeyiz sandığı karanlık odanız oldu.
Evet, benim ilk karanlık odam. İlk karanlık odam.
Öyle başladınız.
Evet, bir e, sihirbaz gibi ilk karanlık oda, e, çeyiz sandığı, bir çıktım müze.
Hı hı. Ve buradayız.
Evet.
O zaman önce biraz müzeyi gezelim, sonra sohbete devam edelim mi?
Tabii. Teşekkür ederim. Tabii, tabii.
Şimdi müzenin en eski kamerasının olduğu ve aynı zamanda Hilmi Bey'in ilk karanlık odası, yani annesinin çeyiz sandığının oradayız. Evet, üstünde de yazmışsınız ilk karanlık odam diye ve kullandığınız tüm o ilk şeylerde, e, banyo için herhalde bunlar, e, karanlık odanın parçaları mı?
Evet. Evet. Hemen hemen, evet, burada. Hı hı. Hı hı. Bunlar değil esas, bunlar daha sonra.
Hı hı.
Bunun içerisine bunu girsem ben giremeyeceğim için şimdi.
Siz evet kaç?
Daha sonraki.
Yani onun içine nasıl girdiniz?
Ben on iki on üç yaşlarındaydım.
Evet.
Tabii o zaman daha böyle bücür.
Küçüksünüz.
<laughs> E ne yapacaksınız? Olumsuz şartlardan takım e, işte olumlu şeyler çıkartmak bizim hünerimiz.
Hı hı. Evet.
Evet.
Farklı olan da o.
Sonuçta tabii tabii yani e, ben girdikten sonra benim dışımda iki tane bir mini küvet, içinde banyoların olduğu.
Hı hı.
E, bir de kırmızı e, jelatin e, önünde olan ki karanlık odanın olmazsa olmaz ışığıdır.
Hı hı. Kırmızı.
Kırmızı stüdyo ışığı diyelim adına.
Evet.
Öyle de bir fener önünde kırmızı jelatin var. Oradan başladık. Sonra ok-, ortaokul ve lisede fotoğraf kulübünü kurdum.
Hı hı.
Okuduğum okulda. Müdürüm de bana o imkanları verdi. Okullarda bunlar çok önemli şeyler. Şimdi ben de bir Sonradan bir eğitimci olarak bunları çocuklarımıza sunuyorum.
Doğru, doğru.
Onlara verdiklerimi de aynen geri iade alabiliyorum. Çünkü ayna tutuyorum onlara ben.
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Yani gülümsüyoruz, gülümsetiyoruz insanları.
Hı. Evet.
Bu anlamda da bilgi veriyoruz, bilgiyi geri alıyoruz.
De geri alıyorsunuz.
Yani çok daha iyi oluyor, pozitif tabii.
Em, bu makinede ahşap kamera e, ne yazıyor? bin sekiz yüz doksan altı Alman yapımı yüz on beş.
Evet, yüz on beş yaşında, evet, ev yapımı ahşap bir kamera. Şimdi o dönemlerde, yani fotoğrafın icat edildiği, keşfedildiği dönemlerde ne kadar büyük makineniz varsa o kadar büyük fotoğraflarınız oluyor.
Ha.
Çünkü büyütme, e, şeyi yok, olanağı yok.
Evet.
Yani aranjör dediğimiz fotoğraf dilinde, onu hani ufak filmden büyütme teşkilatı yok.
Evet. Hı hı.
Onun için böyle işte iki oda bir salon gibi.
Hı hı.
<laughs> Evet, e, bu müzemin bana göre en yaşlısı.
En en yaşlısı.
Evet.
Kaç tane kamera var? Kaç fotoğraf makinesi var?
Benim yaklaşık otuz yılda bir araya getirdiğim binin civarında bir fotoğraf makinesi oluştu. Birbirinden değerli, güzel. Ama müzede altı yüz elli tanesi sergileniyor.
Evet. Nasıl edindiniz bunları? Nerelerden topladınız?
Her pazar bir kere Topkapı Surları'nın dibindeki tezgahlardan başlayarak, hani tavukların, horozların eşelendiği gibi oradan eşelenerek makineleri toplamaya başladım.
Evet.
Tabii esas makinelerin satın aldığı yerler Beyazıt Çınaraltı, o sahafların olduğu yerler.
Hmm.
Ee, Sirkeci'de fotoğraf malzemesi satan ikinci el özellikle oralardan aldım.
Hı hı.
Karşı Kadıköy tarafından Salı Pazarı'nın kurulduğu yerler var oradan. Ayrıca orada yine antikacılar var. Açıkçası Sabıkalı'nın nasıl e, her karakolda bir e, şeyi vardır, kimliği vardır.
Hı hı.
E, aranıldığı zaman, ben de aradıkları zaman bu konuda e, hemen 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 gidiyordum, işte bakıyordum, elinde olmayanı satın alıyordum.
Evet. Bu bölgelerdeydiniz. Ama bahsettiğiniz bölgeler hep İstanbul. Yani hepsini İstanbul'da mı topladınız?
İstanbul. Hepsini İstanbul'dan aldım.
Hiç yurt dışı müzayede falan değil.
Hayır, hiç hiç. Ne yurt içi müzayede ne yurt dışı müzayede.
Hı hı. Hepsi İstanbul.
Hepsi İstanbul'dan. Bunların hepsi işte dediğim, bahsettiğim yerlerden toplanılarak burada bir mabet oluşturuldu.
Hı hı. Evet. İstanbul'dan çıkmış, evet, İstanbul'a ait e, fotoğraflar da var beraberinde.
Evet, evet. Tabii fotoğraflar da onun tabii belgeleri.
Hı hı. Belgeleri.
Şimdi bakın makine, bu makine yani bu, bu tarihe tanıklık eden bir kimlik taşıyan bir insan gibi düşünebiliyor musunuz bunu?
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Ben öyle, ben öyle düşünüyorum çünkü.
Kesinlikle evet.
Bu Balkan Savaşı'nı görmüştür yaşı itibariyle.
E doğru yani bin sekiz yüz doksan altı.
Evet, Birinci Dünya, Cumhuriyet, Cumhuriyet e, Kurtuluş Savaşı yani.
Hı hı. Evet, ikinci. Evet. Evet.
İkinci Dünya Savaşı.
Hepsine evet.
Hepsine şahitlik olmuş tabii.
Tarihe tanıklık etmiş. Sizde hikayesi olan başka makineler de var. Biraz da onlara bakalım mı?
Tabii. Hele bir tane e, hikayesi var ki yani içler acısı.
Hı hı.
Evet, bu hikaye benim için önemli dediniz. Biraz da iç acıtan bir hikaye dediniz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ee, nasıl elinize geçti bu makine?
Ee, şimdi bin dokuz yüz seksenin ilk yıllarıydı. Ee, fotoğraf makinemi satın aldığım yerlerden bir tanesi Topkapı surlarının dibindeki tezgahlar demiştim.
Hı hı.
Gövde bölümünü, yani body kısmını, bu ahşaptan yapılmış bin dokuz yüz on beş yılının bir makinesidir. Stereo fotoğraf çeker. Ee, bu gövdeyi e, orada buldum.
Aldınız.
Önündeki lens grubu yoktu.
Hı hı.
Bir hafta sonra Kadıköy tarafındaki bir başka eskiciden lens grubunu denk geldi ve aldım. Bu e,
Peki nasıl anladınız bunun onun ön kısmı olduğunu, lensi?
yani <laughs> bu kadar yılın bir tecrübesi var.
E, ama çok enteresan bir tesadüf bu.
Evet, yani işte bu çekti beni, kader.
Ve birleştirdiniz.
<laughs> Birleştiler şu anda müzemde bu hikayesi olan. Yani düşünebiliyor musunuz, bir makinanın gövde kısmını Avrupa yakasında, Avrupa kıtasında buluyoruz.
Evet, çok enteresan. Bir yerde...
Lens bölümünü Asya kıtasında.
Hı hı, hı hı.
Kıtalar arasında bu böyle bir kazaya uğramış. Öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani birisi bunu parçalamış, biri bir tarafta, biri bir tarafta.
Evet, bilmeden herhalde ve kavuştu.
Evet, böyle bir hikayesi var.
Hı hı.
E, çok da seviyorum.
Çok güzel.
Ve yaşı itibariyle oldukça yaşlı, tonton bir makine.
Doğru. Hala çalışıyor herhalde.
Tabii tabii bakın.
Hı hı. Evet, hala çalışıyor.
Aynı anda iki görüntü alıyor. Özellikle bir insanın üç boyutlu gördüğü gibi makine fotoğrafı çekiyor.
Hı hı.
Özel izleme sistemiyle de üç boyutlu izleyebiliyorsunuz.
İzleyebiliyoruz.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi de meşhur İstanbul Hatırası Fonu'nun önündeyiz.
Evet.
Bunu da düşünmüşsünüz çünkü fotoğrafçılık dediğimizde, değil mi? Baktığımızda hepimizin evinde, birçoğumuzun evinde İstanbul'a ilk gelenlerin böyle bir hatıra fotoğrafı var. Dedelerin, anneannelerin, eskilerin.
Özellikle tabii eski, tabii Anadolu'dan gelenler.
Hı hı.
Şimdi e, her e, ilde bu İstanbul hatırası, Adana hatırası, Urfa hatırası vardır.
Var, var. Evet.
Özellikle bu hatıranın önünde fotoğraf çektirenler eşine dostuna fotoğrafı gönderirler. Ve bunu çeken makineler de alüminite, yani Fransızca dakikalık anlamına gelen veya diğer adıyla şipşak denilen siyah beyaz, biraz da ışık şartları vesaireden dolayı hafif titrer mitrer ama o bir andır, o bir görüntüdür, o bir tarihi belgedir.
Şipşak, şipşak, evet. Hı hı.
Ve böylelikle sizi yıllar sonrasına bu anıyı, bu hatırayı, işte dedem gitmiş İstanbul'da, işte yeni caminin önünde böyle fotoğraf çektirmişti diyebiliriz.
Hı hı. Fotoğraf.
Çünkü bu Bunların olduğu yerlerde genellikle İstanbul'un merkezleri, meydanların olduğu yerler.
Bunlar vardı böyle.
Evet, evet.
E bir de eskiden bir işte eve gittiğinizde, yeni gittiğinizde albüm verilirdi size.
Hı. Ya, maalesef.
Siyah beyaz fotoğraflar sonra renklendi. Böyle alırdık, bakardık ve farklı bir anlamda tanırdık karşımızdakini.
Maalesef.
<laughs> Şimdi yok artık.
Şimdi ben tabii e, biraz evvel e, ne kadar büyük fotoğraf makineniz varsa o kadar büyük fotoğraflar oluşur demiştim ya.
Evet.
Tabii zamanla teknolojik gelişmelerle makineler boyut değiştirdi.
Hı hı.
E, küçüldü, küçüldü, küçüldü. İşte e, casus makinelerine kadar ki müzede burada görmeniz mümkün.
Minicik.
Ama bütün bunların hepsi analog makineler, film kullanılan makineler. Yani baskı yapılmak zorunda.
Hı hı.
Ama günümüzdeki dijital makineler öyle değil. Yani bilgisayara yüklüyorlar veya bir ekrana monte ediyorlar, orada o dönüyor.
Gerek kalmadı artık. Evet. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şansınız yok. Albüm alalım da albüm açalım da ona dokunalım falan.
Bir bakalım, açalım. Hı hı.
Yok, orada sadece böyle bir görsel şov şeklinde izliyorsunuz. Onun bir avantajı da var. Bazen albümün içinden yırtmeler olur.
Hı hı.
Şeyi kaçırırlar.
Ha, evet, evet.
<laughs> Burada öyle bir şans da yok.
Öyle bir şansınız yok.
Tabii teknolojik gelişimin mahkumuyuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben yine de analog makinenin keyfini, zevkini
Hepsi burada. Evet. Unutmamak lazım. Çok teşekkür ediyoruz Hilmi Bey.
ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz tekrar.